Duydum ki, duydum ki bizi bırakma yazma diyorsun. Etme. Başka bir yer, başka bir dosta meyle diyorsun. Etme. Sen, sen yadeller dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kast ediyorsun? Etme. Çalma bizi. Bizden biri. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Ey ay felek harap olmuş. Alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle alt ediyorsun. Etme. Ey makamı var ile yokun üzerinde olan kişi. Sen sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan ay kapkara olur gamdan. Sen ayın da evini yıkmaya kast ediyorsun. Etme. Bizim dudağımız kurur sen kuruyacak olsan. Gözlerimiz öyle yaş dolay ediyorsun. Etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer Aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun? Etme. Ey cennetin, cehennemin elinde olduğu kişi. Bize cennetini öyle cehennem ediyorsun. Etme. Bizi sevindiriyorsun, huzurumuz kaçar öyle. Huzurumu bozuyorsun sen, mahvediyorsun. Etme. İsyanet, İsyanet, ey arkadaşım, söz söyleyecek an değil, aşkın baygınlığıyla ne meşkediyorsun? Etme, duydum ki, duydum ki bizi bırakmaya hazme diyorsun. Başka bir yer, başka bir dosta meylediyorsun, diyorsun. Etme, etme, etme. Ne olursun hiçbir yere gitme